Abla sen ne yapıyorsun benim çantamla?
Topluyorum Narin. Yerdeydi. Birini mi bekliyorduk?
Yo.
Allah.
Zeynep Gençer.
Buyurun.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Ne şikayeti?
Bilgi veremiyoruz maalesef. Karakola geçelim, orada öğrenirsiniz.
Ali nerede Ali?
Tarlada.
Abla ne oluyor?
Ablacığım herhalde bu Ziya beni şikayet etmiş. O yüzden bir karakola gidiyorum. Sen Mahir'i ara.
Ya bir dakika, ablam hiçbir şey yapmadı ki.
Lütfen zorluk çıkartmayın.
Tamam, tamam Ali. Mahir'i arasam.
Ya sen endişelenme tamam mı? Bak çıkaracağız seni hemen. Hiç merak etme.
Tamam. Tamam Ali'cim.
Zeynep sen deli misin kızım? Ha? Ziya'nın evini tüfekle basmak ne demek? Bir de ateş etmişsin. Allah'tan, Allah'tan ıskalamışsın. Yoksa bu işin içinden mümkün değil çıkamazdık.
Ben ıskalamam Engin. İsteseydim vururdum. Bilerek ateş ettim oraya.
Ha, doğru. Iskalamazsın sen. De Ziya öyle demiyor Zeynep Hanım.
Adam değil çünkü ondan.
Ey Allah'ım ya. Ya sen durumun ne kadar ciddi olduğunu farkında değilsin değil mi Zeynep? Savcı hakkında gözaltı kararı aldırdı. Hayır ne bekliyordum ben anlamıyorum ki. Ziya gibi bir herif buna sesini çıkarmayacak mıydı? Sen adamın arayıp bulamadığı fırsatı ona altın tepsiyle sunmuşsun.
Lan adam çiftliği yaktı, çiftliği. Siz onu alacağınıza beni alıyorsunuz buraya.
Ha. Her şeyi sen biliyorsun ya.
Ha.
Gel.
Amirim, avukatı geldi. Görüşme talep ediyor.
Ha ben de nerede kaldı, nerede kaldı diyordum.
Engin.
Ne? Gelsin.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Avukat. Konuşun siz.
İyi misin?
Değilim. Değilim Mahir. Ya keşke o adamı vursaydım bir tarafından da en azından burada olmam için geçerli bir sebebim olurdu.
Zeynep'ciğim, artık böyle şeyleri söylemesen iyi olur. Durum çok ciddi çünkü. İfade verirken de bu tarz cümleler kullanmayı aklından geçirme, olur mu? Şimdi pişman olduğunu söyleyeceksin.
Mahir, daha neler ya? Ya herif bizim seramızı yaktı, seramızı. Herkes de biliyor bunu. Yarın bir gün evimizi yakarsa ne diyeceğim, pişmandım mı diyeceğim?
Zeynep, ifadeni verip buradan çıkıp gitmeyi düşünebilirsin. Ama durum ciddi, ciddi. Seni buradan çıkaramayabiliriz. Ceza alabilirsin Zeynep.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.